Karın başkenti Bitlis'ten tüm hemşehrilerimize, tüm Türkiye'ye selam saygılarımızı gönderiyoruz. Bildiğiniz üzere salı günü akşam başlayan kar yağışımız bugün öğlen itibariyle yerini soğuk havaya bıraktı. Tabii şimdi güneşi görüyoruz ama 1,5 günde Bitlis merkeze 60 santim kar düştü. Aynı zamanda bir tipi ve fırtınayla karşı karşıya kaldık. Ama bu süre zarfında bütün yollarımızı, ulaşımımızı sağladık. Elhamdülillah, çok şükür bütün hemşehrilerimize bu hizmeti verdik.